Merhaba arkadaşlar, herkese iyi geceler. Dünkü videomda bir meseleye değinmiştim. İşte arkadaşımın evine gittiğimi, yan daireyi İranlı birinin aldığını ve bütün gün Farsça konuştuğunu gürültülü bir şekilde ve bunun arkadaşımın balkonunu adeta rahatsız ettiğini, yani adeta değil, ciddi anlamda bir rahatsızlık yani orada. Balkonda oturamıyorsun yani. Adam koymuş laptopunu, Doğubank İşhanı gibi iş yapıyor. Call center gibi yani. Telefonu hiç kapanmıyor. İnanılmaz gürültülü ve yabancı bir dil. Bana demişler işte sen Almanya'da Türkçe konuşmuyor mu? Ben o kadar gürültülü hiçbir zaman hiçbir yerde ne Türkçe ne Almanca konuşmadım. Ben asla balkonumda laptop açıp elime bir telefon alıp saatlerce konuşmadım. Ömrüm boyunca hiç kimseyi sesimle rahatsız etmedim. Doğum günümde burada arkadaşlarımı çağırıp eğlendiğimde aşağıya özür yazısı yazdım. Ya da bir cumartesi günü buraya arkadaşlarımı çağırıp müzik dinleyeceğim zaman bile aşağıya özür yazısı yazdım. Bugün saat on ikiye kadar eğleneceğiz, affınıza sığınıyorum dedim. Almanlar da bunu böyle yapıyor. Şimdi bu böyle gereksiz duyar kasan böyle Türkiye'de insanlar var. Bunlar var ya, dünyanın en arsız insanlar. Bir insan en çok neyi eleştiriyorsa bil ki onu mutlaka yapmıştır. O suçu mutlaka işlemiştir yani. Buna maruz kaldığınız zaman bu haksızlığa, bu gürültüye, işte bir, bir, bir acımasızlığa ya da herhangi bir şekilde bir gürültüye maruz kaldığınız zaman bunun ne demek olduğunu anlarsınız. Bakın size Almanya'da bir insan nasıl vatandaş olabilir anlatayım mı? Sonradan gelen birisi için söylüyorum. Doğuştan oluyorlar, o başka. Sonradan Almanya'ya geldiniz diyelim. sekiz yıl Almanya'da yaşamanız gerekir bir kere. Bununla ilgili başka bir alternatif yok. sekiz yıl Almanya'da yaşamanız gerekir. Almanca dilini konuşabilmeniz gerekir. B iki sertifikanız olması gerekir. Almanya'nın genel kültürünü bilmeniz gerekir. Sınava sokuyorlar yani. Alman tarihinden, Alman coğrafyasından sınava giriyorsunuz. Aldığınız maaşın size yetmesi gerekir. Oturduğunuz evin belli bir metrekarenin üzerinde olması gerekir. Bakın Alman vatandaşlığı olmak için gerekenler bunlar. Türk vatandaşı olmak için gerekenler ne biliyor musunuz? iki yüz elli bin dolara bir daire almak. Ya Allah aşkına arkadaşlar. Elinizi bir vicdanınıza koyun. Ya biz o kadar zayıf, o kadar dandik insanlar mıyız? O kadar kötü bir ülke miyiz ya? Ya bizim bir kültürümüz var. Biz belli gelenekleri, belli görenekleri, belli adetleri olan bir milletiz. Belli bir eğitimden geçiyoruz. Analarımız, babalarımız belli bir kültürden geliyorlar. Bir davranış biçimimiz var. Ya kaçtığımız yerlere herif alıyor iki yüz elli bin dolara veriyor, daireyi alıyor. yüz elli bine de alsa sahibiyle anlaşıp iki yüz elli bin yapar. Türkiye'de olmayacak iş mi yani? Çöküyor senin yanına. Ürdünlüsü, Lübnanlısı, Libyalısı, İranlısı, Arabı, Marabı, Pakistan, her neyse. Buna ırkçılık diyorlar. Ben ırkçılık falan yapmadım. Ben kendi ülkesinde devrim yapmak varken gelmiş devrim yapılan ülkede, Türkiye'de seküler bir devrim yapılmış. Sen kabul et etme, Türkiye'de seküler bir devrim yapılmış. Adam ülkesinde asla etek giyen bir kadın göremiyor. Ama geliyor senin yan dairene çöküyor, iki yüz elli bin dolar verip bir de vatandaşlık alıyor. Aa bakıyor herkes de mini etek bilmem ne. Şimdi Allah aşkına ya bırakın şimdi bu duyar kasmayı, ırkçılık mırkçılık demeyi falan.
Yani biz buraya geldiğimizde şeyden mi geliyoruz biz yani böyle peçeli bir ülkeden mi geliyoruz? Yani Türkiye Almanya'dan daha açık giyinen kadınların ülkesi. Yani ben buraya geldiğimde Alman aa kadın demiyorum ki. Ben zaten öyle büyüdüm. Ben Moda'da büyüdüm. Sen Zeytinburnu'nda büyüdün. Diğer İzmir'de büyüdü. Ya istersen Kars'ta büyü. Orada da görüyorsun yani. Şimdi İran'a göre bilmem nereye göre oraya buraya göre bir özgürlük var bizde. Ya içinize bu gerçekten siniyor mu? iki bin on sekizde çıkan kanundan sonra yani iki yüz elli bin dolara ev alıp ya da mülk alıp her neyse vatandaşlık alındığı o günden beri sekiz bin kişi Türk vatandaşı olmuş. Ya siz şimdi ben vatan hainiyim siz milliyetçisiniz ya Allah aşkına ya. Ya böyle bir vatandaşlık bu kadar ucuza böyle bir şey olabilir mi? Burada konuşuyorlarmış. Bugün çok böyle tatlı bir insanla tanıştım. Öykü ODTÜ'ye birincilikle girmiş. Hatta onunla da video çekeceğim. Burada Erasmus yapıyor Humboldt Üniversitesi'nde. Ürdünlü bir arkadaş ona demiş ki yani Ürdün'de evler daha pahalı. Hem Türkiye'den ev alıyoruz hem vatandaşlık alıyoruz. Yani o kadar karma karışık ülkeden kurtuluyor. Türkiye'ye geliyor. Ezanlar da dinmiyor maşallah. Hem ezan dinliyor, hem kebap yiyor, hem güzel bir evde oturuyor, hem denizi izliyor. Ya <laughs> vallahi yani akıl tutulması. İnsanlar nerede ırkçı olacağını, nerede milliyetçi olacağını, nerede ülkesini koruyacağını, nerede vatan savunması yapacağını falan bilmiyor. Bak çok ciddi bir şey söyleyeceğim. Nerede ailesini koruyacağını bilmiyor. Şu hani Afganlar falan filan giriyor ya sınırdan. Vallahi o önemli değil. Asıl tehlikeliler o iki yüz elli bin dolar verip senin yanı başında ev alanlar. Vatandaş olmak bu kadar kolay olmamalı. Ülkeye para girsin de ne olursa olsun değil mi? Bak bu başka bir şeye de yol açıyor. Eğer iki yüz elli bin dolara ev alıp vatandaş olabiliyorlarsa senin emlak piyasan da artıyor. Yani yerli insanlar ev alamıyor. Ya senin bir sürü insanın, benim gibi milyonlarca insan yurt dışında yaşıyor. Belki de Türkiye'de birçoğumuzun evi yok. El alemin adamı gelip senin ülkende ev sahibi olup ev sahibi olup bir de vatandaş oluyor. Ve ben bunu dile getiriyorum diye. Hocam bakın gerçekten Türkiye AK Parti'nin yirmi yıllık iktidarına rağmen yaşanılabilir bir nebze ve seküler bir ülke. O gelen insanların ülkesine nazaran. Çünkü bizlere bu din baskısını yerleştiremediler. Gezi'de yıktık biz bunu. Sonraki davranışlarımızla yıktık. Reddettik bunu. Tabii ki Almanya'sı, Fransa'sı falanı filanı çok daha yaşanılabilir. Çok daha güzel, çok daha refah, çok daha sosyal, medeni ve hukuk ülkeleri. Ancak biz iki yüz elli bin dolara ev alana vatandaşlık verecek kadar dandik bir yer değiliz. Geliyor, çöküyor senin yanı başına ki yani ev almak ne kadar zor değil mi? Bir insan kırk sene çalışır bir ev alır. Mesela size Almanya'dan bir örnek vereyim. Alman evini Türkiye satmıyor. Bak Alman evini Türkiye kiralamıyor demiyorum. Alman evini Türkiye satmıyor. Niye biliyor musun? Yan komşusunu rahatsız edebilecek bir aile olabilir riskini göz önünde bulundurarak. Herif satıp gideceği evle ilgili komşusunun nasıl bir komşuyla muhatap olabileceğinin hesabını yapıyor. Anladın mı niye Alman'ın ülkesi böyle, bizim ülkemiz öyle? Anladın mı neden Alman'ın ormanları yandığında şak diye sönerken bizim ormanlarımız yandığında beş yıldızlı oteller korunurken termik santraller korunmuyor? Anladın mı neden Alman'ın insanı öldüğünde dağlar taşlar parçalanırken bizim insanımız öldüğünde kimsenin kılı kıpırdamıyor? Anladın mı neden Almanlar bu refah seviyesinde yaşarken biz işte yüzde onumuz kral gibi yaşarken yüzde doksanımız dürbünle onlara bakıyoruz. Dürbünle teknelere, dürbünle yalılara, dürbünle beş yıldızlı otellere, dürbünle gökdelenlere, dürbünle sitelerde yaşayan insanlara bakıyoruz.
Çok gereksiz insan var. Ben bazı insanları bir hayvana benzetiyorum. Hani böyle inekler otlarken yüzüne saldıran sinekler vardır. İnek sessiz sessiz otluyor. Sinekler onu saldırıyor. Gördüğünde nefret edersin değil mi? O ineğe acırsın. O sineklerden de nefret edersin. Bu kadar zalim olunmaz. O sineklere benzeyen insanlar var. Ya sen insan olarak dünyaya gelmişsin. Benziye benziye bu hayvana mı benzedin ya? Benziye benziye o ineklerin suratına saldıran sineklere mi benzemek ya senin hayalin? Hani köpekler silkeleniyor ya bir arada. Aynen öyle silkelenip kendine gelmesi gereken insanlar var. Evet, köpekler gibi silkelenip kendisine gelmesi gereken insanlar var. Bugün sekiz bin kişi iki yüz elli bin dolar verip ev alan. Yarın seksen bin kişi. on sene sonra sekiz yüz bin kişi. Yanı başına çökecek, açacak laptopunu, harala gürele, harala gürele konuşacak bir dil. Senin istediğin yan komşundan o mu? Yoksa bir Erdal Erzincan türküsü dinlemesi mi? Ya da bir Zeki Müren şarkısı dinlemesi mi? Ya da kahve yaptığında komşu buyur sana bir çay, bir kahve demesi. Seni anlaması mı? Yoksa senin kültürüne uzak bir birey olması mı? Yan komşundan bahsediyorum muhterem. Yan komşun. Daha ne diyeyim? İyi geceler.